Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler, hayırlı tatiller dilerim. Bugün 19 Şubat 2022 günlerden cumartesi. Hepinize yeni günde ailenizle, sevdikleriniz ile birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı, çok güzel bir gün, çok güzel bir hafta sonu temenni ederim. Umarım yeni günde hep birlikte şanslı kalemleri de buluruz. Sevgili yarışseverler, bugün 19 Şubat 2022 Cumartesi günü gündüz programı Adana Yeşilova Hipodromu'nda koşulacak. 9 koşuluk güzel bir programla start alacak. Öncelikle Adana at yarışları analizimiz olacak. Yine akşam yarışları İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda koşulacak. 8 koşuluk programla tamamlanacak Adana at yarışları analizimizin ardından İstanbul at yarışı analizlerimle karşınızda olacağım. Ama öncelikle Adana 2. altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımızdan ricam, izlemekte olduğunuz bu kanala, yani YouTube kanalımıza abone olmanız, kanalımızın büyümesinde katkı sahibi, pay sahibi olmanızı rica ediyorum. Sevgili yarışseverler, hatırlar mısınız bilmiyorum. Bundan 5 sene önce ilk kanalımı açtığım zaman her zaman söylüyordum arkadaşlar, TJK TV bize yetişemesin, destek verin diyordum. O zamanlar 17-18 binlerdeydim ve TJK TV'de 12 binlerdeydi arkadaşlar. Şu anda TJK TV 90 binlere dayanmış. Yani bu kadar at yarışı seven arkadaşımız, at yarışında sosyal medyayı kullanan yarışsever dostumuz var. Özellikle kanalımızı izliyorsanız, abone değilseniz kanalımıza abone olmanızı, kanalımıza destek vermenizi rica ediyorum diyerek ben Adana 2. altılı ganyan analizime geçiyorum. Adana'da 9 koşuluk güzel bir program var. Altılı ganyan programın 4. koşusuyla 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1900 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 5 yarışıyla, dişlere mahsus yarışıyla start alacak. Özellikle program sonunda bir de misli altılı ganyan analizi vermeyi düşünüyorum bugün sizler için arkadaşlar. Bunu da burada program başında sizlere söyleyeyim. Burada özellikle 8 numaralı Hüma Sultan son yarışında büyük bir tecrübe bindi. Gökhan Kocakaya arkadaşımız bindi. Adeta kantarmada kazandı. Gerilerden nefesi ile geldi. Rakiplerini adeta sıraya nefesiyle dizdi.
Yani ata çalışmadan geldi ve çalışmadan rakiplerini geçti. O son 30 metrede, son 50 metrede safkana birkaç kez çalıştı ve çok rahat hakim olarak birinci gelmeyi bildi. Sağanak temsilcisi 8 numaralı Hüma Sultan bugün ufak kuponlara banko olarak yazılabilir arkadaşlar. Ancak altılı ganyanın ilk ayağında özellikle 8 numaralı Hüma Sultan'ın hayal kırıklığı yaratması ya da hata yapması durumunda diyelim, burası karışır. Özellikle 5 numaralı Cinderella takibimdeki bir isim. Bugün Fetih Çetinbaş kardeşimiz biniyor son yarışında olduğu gibi güzel bir pedigriye sahip bu safkanda bir benim oğlum torunu. Bugün 5 numaralı Cinderella ikinci şanslı isim olarak düşünülmeli. Yine 9 numaralı Gözlüce takibimdeki bir isim, özellikle bugün uzayan mesafede etkili koşmasını beklediğim bir safkan. Üçüncü şansı da bu safkana vereceğim. Yine 2 numaralı Prenses Aslı kaliteli bir isim, kaliteli bir safkan. Ne zaman ne yapacağı belli olmayacak nitelikte bir safkan sevgili yarışseverler. Yine 10 numaralı Tracy ve 6 numaralı 3 güzel isimli safkanları ben sırasıyla yarışsever arkadaşlarıma bu koşuda öneriyorum. Ve altılı ganyan ikinci ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1900 mesafe kum piste koşulacak maiden yarışı. Burada 1 numaralı Arslan Bay ve 8 numaralı Victor Voles isimli safkanlar Komiserler Kurulu kararıyla yarıştan çıkartılmıştır sevgili yarışseverler. Bu iki safkan start almayacak. Burada esasında eşkal olarak rakiplerinden daha eşkalli, zaptı zor bir safkan. Hızlandığı zaman sanki rakip tanımayacak izlenimi veren bir isim. Yine Ferit Yardımcı İdaresi'nde start aldı son iki yarışında. 6 numaralı Kara Akrep bugün normal şartlarda bu rakiplerini geçmesi gerekir diye düşünüyorum ama yine 5 numaralı Deniz Kralı da bugün Ahmet Çelik İdaresi'nde piste çıkacak. Yine eşkalli bir safkan, ciğerli bir safkan. Bu safkanı da ben ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Burayı da 6 ve 5 şeklinde değerlendiriyorum. Ve altılı ganyanın 3. ayağı 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe kum piste koşulacak açık grup 3 yarışı. Önemli bir yarış. Adana Büyükşehir Belediye Başkanlığı Kupası koşusu 187.500 lira değerinde bir yarış. Günün önemli yarışlarından bir tanesi sevgili yarışseverler. Sevgili yarışseverler, yeni bir YouTube kanalı açtım. Bu kanalımıza bütün arkadaşlarımızdan destek bekliyorum. Özellikle abone olmanızı bekliyorum.
İleriye yönelik projelerim var bu kanal hakkında. O yüzden ihmal etmemenizi, dinleyip geçmemenizi, yanımda olmanızı özellikle istiyorum. Şu anda burada çıkacak yazıya tıklarsanız, o videoya tıklarsanız o kanalımıza geçiş yapabilirsiniz. Videonun altında bulunan yorumlar kısmına da videonun altında bulunan abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Bu konuda bütün arkadaşlarımın desteklerini bekliyorum. Yine altılı ganyanın 3. ayağında biliyorsunuz son 4 yarışında da banko olarak verdim. Bir yarışta yanıldık. <laughs> İkinci gelmişti. 5 numaralı Osman Bey gerçekten etkili, gerçekten çok kaliteli bir isim. Bugün Gökhan Kocakaya idaresinde Kumcu Safkan 5 numaralı Osman Bey'i açık grup 3 yarışta birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yarışı kazanabilir arkadaşlar. Özellikle misli altılılara yine bugün banko olarak yazılabilecek nitelikte bir safkandır. Yine 1 numaralı King Berkay. Bu koşuda ben Halis Karataş idaresinde bu safkana şans tanıyacağım. Her ne kadar rakipler güçlü olsa da bugün ikinci şansı da bu isme vereceğim. Yine 3 numaralı Sümelhan adeta kabuk değiştirdi. Sonlardan gelmeye başladı. Zaman zaman önleri tercih ediyordu. Son yarışını Müslüm Çelik idaresinde rahat kazanmasını bildi. Yine 3 numaralı Sümelhan ve 6 numaralı Regatles yine kaliteli bir isim. Yine kaliteli bir safkan. Bugün Özcan Yıldırım idaresinde dikkat edilmesi gereken safkandır. Ve altılı ganyanın 4. ayağına 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1900 mesafe kum piste koşulacak handikap 14 yarışına geçiyorum. Bugün arkadaşlar banko tercihimi bu yarıştan yana kullanacağım. Çünkü hayran olduğum, hatta aşık olduğum, koşmasına aşık olduğum bir safkan var. Son yarışı birkaç boy startta kalmasına rağmen iki boy startta kaldı ama startta kalma sebebi de safkan zıpkın gibi bir safkan şahlanarak çıktı. Şahlanarak yarışa başladı. Çok kısa bir süre içerisinde kafayı aldı ve inanılmaz bir safkan, çok beğenim kazandı. Bugün normal şartlarda aksi bir durum olmazsa bugün Usta Jockey'i Halis Karataş idaresinde bana göre bu rakiplerini rahat geçebilecek düzeyde bir isim. Lionheart temsilcisi Eagle Eight torunu 3 numaralı Unchained isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum ve altılı ganyanın 5. ayağına 4 yaşlı Arap safkanlarının 1900 mesafe kum piste koşulacak Açık grup 3 yarışına geçiyorum. Sevgili yarışseverler, biliyorsunuz ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuzda kendi tahminlerimin yanı sıra sahadan aldığım haberleri verdiğim sahadan duyduklarımız köşemiz var. Dün değil evvelki gün Şanlıurfa at yarışlarında sahadan duyduklarım köşemizdeki altılımız tuttu. 4350 lira ikramiye kazandırdı. Yine geçen pazar 6 gün önce Diyarbakır at yarışlarında 1835 lira ikramiye yine sahadan duyduklarımız köşemizde tutmuştu. Sahadan aldığımız oyun tutmuştu. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık 100 lira arkadaşlar. 2 aylık katılım 180 lira. 3 aylık katılım da 250 liradır. 6 ay katılımda da grubumuzun ücreti 400 liraya düşüyor arkadaşlar. 60 liradan 65 lira civarına geliyor 6 aylık katılımda. Grubumuza katılmak isteyen arkadaşlarımız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirler. Paylaşacağınız telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazarak paylaşalım arkadaşlar. Rakamsal yazılan telefon numarası bilgileri sistem tarafından spam olarak algılanıyor ve otomatik olarak siliniyor. Dolayısıyla bana ulaşmıyor ya da Gmail adresimize telefon numarası bilgilerini yine rakamsal olarak da paylaşabilirsiniz. Gmail adresimiz de küçük harfler ile okangunertv@gmail.com ya da Messenger'dan da bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Messenger'da zaten profilimi göreceksiniz. Messenger'dan da mesaj atabilirsiniz bu konuda. Ve altılı Ganyan'ın 5. ayağına geçiyorum. Biliyorsunuz bu safkan da özellikle kumda iddialı olduğum bir safkandı. Geldi geldi grup yarışlara geldi. Sert rakiplerinin yanına geldi. Yine Kafkaslı'nın torunu 7 numaralı Toraman Kaya bugün Halis Karataş İdaresi'nde piste çıkacak. Yine Sayın Ahmet Kaya'ya ait 7 numaralı Toraman Kaya bugün benim ilk şans vereceğim isim olacak. Yine 2 numaralı Bilirhan kalitesine inandığım bir isim. Güzel pedigrisiyle dikkat çeken bir isim. Anne Gardenya, Baba Turbo bugün Özcan Yıldırım idaresinde ikinci şansı da bu safkana vereceğim. Yine 4 numaralı Deniz Şövalyesi ve 8 numaralı Yücel isimli safkanlar bu grupta sırasıyla tuttuğum isimlerdir diyerek Altılı Ganyan'ın kapanış koşusuna son ayağına geçiyorum. Altılı Ganyan'ın son ayağı 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 2000 mesafe kum piste koşulacak handikap 14 dişlere mahsus yarışta 10 numaralı Prenses Hira son güzel yarışıyla çok beğenimi kazandı. Nayef'in torunu 10 numaralı Prenses Hira'yı bugün Emrah Sincan idaresinde birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim isim 8 numaralı Be Happy. Bu safkan da bir Harputlu Gakkoş temsilcisi, güzel pedigrisiyle dikkat çeken bir isim. Bugün Müslüm Çelik idaresinde ikinci şansı da bu safkana vereceğim. Yine 5 numaralı Kedim 50 metre hatta 20 metre yarış yapabilir. Gerilerden inanılmaz sprintle kazanabilir. 5 numaralı Kedim de bugün Ahmet Çelik idaresinde piste çıkacak. Dikkat diyerek 3. şansı da bu safkana vereceğim. Yine 9 numaralı Pride of Turks, 7 numaralı Wild Rose, 12 numaralı Gabardino ve yerimiz varsa çok geniş oynuyorsak 2 numaralı Steel Winner isimli safkanlar da bu koşuda sırasıyla değerlendirilmesi gereken isimlerdir. Ve bugün ufak altılı ganyan analizi yapacağım demiştim sevgili yarışseverler. Ben altılı ganyan ilk ayağında 8 numaralı Hüma Sultan isimli safkanı banko olarak tercih edeceğim. Altılı ganyan ikinci ayağında 6 numaralı Kara Akrep ve 5 numaralı Deniz Kralı şeklinde iki safkanla değerlendireceğim. Altılı ganyanın 3. ayağında 5 numaralı Osman Bey, 1 numaralı King Berkay, 3 numaralı Sumelhan ve 6 numaralı Regatless yazacağım. Altılı ganyanın 4. ayağında 3 numaralı Unchained yine banko safkanımız olacak. Altılı ganyanın 5. ayağında 7 numaralı Toroman Kaya, 2 numaralı Bilirhan ve 4 numaralı Deniz Şövalyesi isimli safkanlara yer vereceğim. Ve programın kapanış koşusu Altılı Ganyan'ın son ayağında 10 numaralı Prenses Hira, 8 numaralı Be Happy, 5 numaralı Kedim, 9 numaralı Pride of Turks ve 7 numaralı Wild Rose ile birlikte 12 numaralı Gabardino'ya değer vereceğim. Bu altılıyı da 3 misli 5 misli şeklinde yazabilirsiniz. Bu altılıyı daha büyük misli olarak tercihlemek isteyen arkadaşlarıma da ben özellikle altılı ganyanın, evet ikinci altının 3. ayağında 5 numaralı Osman Bey'i de banko olarak yazabilirsiniz. O zaman misli 20 misliye, 30 misliye, 40 misliye de çıkar sevgili yarışseverler.
Az sonra, biraz sonra küçük kısa anlatım altılı analizimi sunacağım. Burada çıkan logoya tıklarsanız arkadaşlar yeni açtığım YouTube kanalımıza geçiş yapabilirsiniz. Bu kanalımıza da bütün arkadaşlarımızın desteğini, aboneliğini bekliyorum. Bu kanalımıza destek verin. Yeni kanalımıza destek verin sevgili yarışseverler diyerek ben programı kapatıyorum. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler.